Sayın izleyen, bir saniye videoyu geçmeden önce bir şey konuşmak istiyorum. Bu hal ne ya? Bu ne ya? Böyle yakışmıyor bize. Böyle yakışmıyor. Eline de yapışmıyor. Hemen bir like'ını at. Yorumunu yap. Abi ben buradan dolayı yorum yapıyorum. Abone ol. Tamam mı? Beni çok sevindirirsin.
Bu ne demektir?
Gandhi'ye benziyor ya Hintliler, onu seçiyor. <laughs> Irkçıydı. Güzeldi.
Bu ne demektir?
Suriyelileri, Özbekleri, Türkmenleri, Afganları onlara ev veriyor. Kirada başını almış gitmiş. Benim vatandaşım sokakta, parklarda yatıyor.
<coughs>
Şu demirlerin üzerine sabaha kadar adam yatıyor.
Oğlum bir şey soracağım. Kardeş gibi durmuyorlar mı? Bana mı öyle geliyor? Vallahi destekliyor musunuz ya? Falan. Kürt biri var mı? Kimi destekliyorlar acaba? Dayı CIA ajanı.
Elinizi vicdanınıza koyun.
Gel o insanları kapıya mı atacağım veya ölüme mi terk edeceğim?
Benim Suriye bana ne ya? Afgan bana ne? Özbek bana ne? Türkmen bana ne? Ben kendi vatandaşım için düşünüyorum.
Az olan insan bizim veya bir
Şu forma şaşırtmadı. Şu forma. Fenerbahçe forması var üstünde. Şaşırtmadı ve gurur duydum. Bir alkışlayabilir miyiz?
başka insan insandır.
Git ya, ben asabımı bozma ya. Vallahi denize atarım seni ha.
Kralıyı getirsen, tamam.
Çok şey de oldu.
Evet.
Önüne gelen buraya geldi ya.
Evet.
Kolay gelsin.
Peki.
Memleketlerinde su mu çıkmış?
Sizce gitsinler mi Suriyeliler?
Gitsinler ya.
Mülteciler yani.
Gitsinler. Sığamamış anasına orada mı yan burada? Aa bu ne ya? Bu
<laughs> Teyze kızışı.
pişlerinden ben yaka silkiyorum.
Yok yok, öyle deme, öyle deme. Öyle deme, boş ver. Boş ver.
Bana destek olacaklar, köstek oluyorlar. Kumruları dinledim, susu verdiler.
<laughs> Bak Kadıköy burası ha. <laughs>
Rüzgarları bekledim, sensiz estiler. Ben Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum, bunları şey yapsın.
Yemin ederim Kadıköy'de yapasım var ya.
Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum, şu zabıtaları def etsinler.
Biraz geri. Yok yok, zabıta. Şimdi ama
Benim işime karışmasınlar.
<laughs>
Bugün elimden kaza çıkacak, şişleyeceğim vallahi.
abla hepsi ama hepsi dövdün mü?
Zaten birkaç kişisini dövdüm zaten. Kalbini bir yumruk, bir bir çekme, bir...
Zabıta mı dövdü?
Tabii dövdüm. Seherleri özledim, hiç gelmediler. Şarkılara
Tanışasım geldi yemin ederim teyzeyle ya.
sordum, söylemediler.
Sence değişsin mi? Hükümet değişsin mi?
Değişsin.
Değişsin.
Değişsin, ben bu yasayı sevmiyorum.
Evet.
<laughs> Abla çekmiş belli.
Şikayetçiyim bu yasadan.
Evet.
Bu yasa değişsin artık.
Kim gelsin başa?
Meral Akşener.
Meral Akşener diyor.
Evet, kadın, o kadın olduğu için halden anlar.
<clears throat>
Erkekler anlamaz.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Mantıklı aslında.
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
<laughs> Ben bunu gördüm ya.
Anlar. Erkekler anlamaz.
Erdoğan mı?
Burası neresi? Antalya mıydı bu adamın yeri? Burası neresi bilen var mı? Bir Kadıköy vibe'ı da var da her yeri de Kadıköy demek istemiyorum. Köylü gibi ama Kadıköy vibe'ı da var.
Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Ya yengeden dayak yedin abi.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bunu sormam bile hata. Allah sana göz vermiş. Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Tövbe estağfurullah. Allah bana nasıl göz vermiş abi, görüyorum ben işte, gördüğüm için soruyorum.
Beynin yok mu abi?
Beynim abi, beynim olduğu için işte doğruyu görüyorum.
Ha iyi biz.
Çilek Sokak değil mi? Benim de aklımdan o geçti sıra. Çilek Sokak mıydı orası?
Ha?
Sen görebiliyor musun doğruyu abi?
Görmem mi ya? Sen ne diyorsun bizim Tayyip
Neden Erdoğan abi peki?
Z kuşağına bak. Bir şey söyleyeyim mi? Neyse. Irkçı bir şey diyecektim.
Erdoğan, bugün bak yaşım 65. Beni kötü konuşturmayayım. Konuşmak için zor tutuyorum yani. Bu adam işte bu depremzedeler bedava evini kim yapar? Ben o şekilde saymıyorum. Marmara'yı onu saymıyorum.
O depremzedeleri, çürük binaların imar affını kim verdi abi?
O zamanlar Tayyip yoktu.
Kim vardı abi?
Sen bil.
Tek gerçeği Kemal Kılıçdaroğlu.
Ya onu geç ya. Kendi götünü doğrultamıyor. Sabah yalan, akşam yalan. Başka ne bu?
Tayyip'in devri finish dayıcım artık bitti yani. Bu sene Z kuşağı kurtarıyor hepimizi.
Sen 1980'leri gördün mü? Yok. Hadi yürü git.
Ne vardı abi 80'lerde?
Dallama her bok vardı ya. Çöpünden tut anasının amına kadar pislik içindeydi. Ya bu konuşulma o şeyi de 1900 küsürlerde.
Başında kişilerle röportaj yapsanız daha iyi olmaz mı ya? Heh, al işte, al işte.
Boyuna bak.
Mal, mal, mal.
Buyur, malın önde giden için boyun bir metre. Yürü git ya.
<laughs> Boy şakası da geldi.
Yürü git dallama. Sikim kadar boyun var, bildiğini kendine sakla ya Ramın kafası. Adam kör olması lazım bunlar görmemek için. Boşuna ne yapıyor?
Ekrem'i bilmem efendim Mansur'u şuyu bu yok. Düzen değişecek kardeşim.
Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Geçen Mansur Fatih Altaylı'yı izledim. Çok güzel konuştu başkanım. İzlemeyen varsa izlesin. Başkanım tane tane Ankara çin çin ulan. İnsanın Ankara'da yaşayası geliyor. Öyle yani.
Düzen değişecek. Hepinize saygılar sunuyorum.
Aha. Nereden çıktı? NPC model 34. Ne oluyor?
Telefon diyorlar ama mesela şu genç mesela alıyor.
Hep zengin.
Ne oldu lan?
Kırgızlar için çalışıyorlar.
Bugünden bugüne herkes diyorsun bütün siyasetçiler hırsız mı?
Hırsız diyor. Ben görmedim doğru.
Oğlum ne oluyor? Program GPT'nin yazdığı kodu <laughs> Yazılımı bitme aşamasında acaba prototip mi?
Dürüst adam. Ekmek kurugundaydı, ilaç kurugundaydı.
Oğlum.
Nerede yani hep çalıp çırpıp götürüyor.
Niye biz dürüst adam bulamıyoruz o zaman abi? Madem hırsızlar.
Bulamıyoruz, yok işte bulamıyoruz. Öyle bir lider gelmiyor. Tayyip belki kendi yapmıyor tamam ama çevresini yapıyor, hakkından gelemiyor.
Ekonomiyi soruyoruz, nasıl gözlemliyoruz? Geçinebiliyor muyuz?
Ekonomimiz de iyi, Türkiye'miz de iyi. Ondan sonra o kötü diğerlerinde gözü kör olsun.
Geçinemiyorum de vatandaş.
Kim?
Vatandaş.
Sen yavrağını yesin geç.
Ne kadar para veriyorsun?
Ben mi? 1,5 milyon alıyorum. 2 milyon
4 daha iyi.
2000 lira veriyor.
He.
Yetiyor mu 2000 lira?
Ulan niye yetmez? Oğlum bak 100 milyon da versen yetmez. Niye değil? Giden pavyonda sikişin. Ondan sonra şey giden ondan meyhaneye giden çeken kafayı.
Dayı ne nasıl hayal kuruyor ya? Ya da parasını nasıl harcamış belli.
Cebinden alır yetmez.
Merhabalar, Cumhurbaşkanı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Kime vereceğiz? Başka Tayyip'ten başka kime verebiliriz? Allah'ın Yok, Davut Güloğlu var ama.
Başka aday yok mu?
<laughs>
Biraz zor yani.
Haklı adam.
Başka da olmaz.
Davut Güloğlu'na karşı kime verirdiniz? Davut Güloğlu'yla Tayyip Erdoğan. Adam haklı gibi çözdüm ben.
Ama Davutoğlu aday değil.
Bence olsa olur yani.
Olsa onunla verirdiniz.
Yani. Ama yine başkası yalan yani. Ondan başkasından yalan. Başka kimse gelmez Tayyip'ten başka. Kim derse desin. CHP gelmez. CHP geldi mi hayatta özgürlük gelir. Herkes sırılsıklam giydirecek.
Özgürlüğe
<laughs> CHP gelirse ekonomi düzelir. Böyle bir bakış açısı. Arabada gaz pedal olmasaydı Muharrem İnce. Ya oğlum.
karşı mısın?
Ya öyle şey olur mu yani şimdi? Aha gelen Bakırköy.
Başka iyi bir şey gelmeyecek mi?
Zamanında Aysun Kayıcı söylediğinde bunu herkes linçlemişti, kusura bakmasın. Zamanında Aysun Kayıcı söylediğinde linçlenmişti. Ama değeri, kıymeti şimdi biliniyor. Anlatabiliyor muyum?
CHP gelirse.
Gelmez.
Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz.
Erdoğan gibi Türkiye Cumhuriyeti'nde adam varsa gelsin de ben siksinler.
Yok mu abi?
Yok.
Sen alım değil misin abi?
He?
Derken 31 civciv 3. ay aboneliğini kutlamış. Ercüm hoş geldin.
Ben de ne için konuştum öyle demedim şey bu onu yayınlamazlar dedim.
Ha, onlar da artık onların insafına bağlı. Yayınlar yayınlamaz ona biz bir şey diye.
Hayda.
Yok.
Ülkücüyüz. Evet.
Ben de ülkücüyüm.
Oğlum inanıyor musunuz? Mansur Yavaş da ülkücü biliyorsunuz. Tabanlı yani.
Allah'a çok şükür.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Sence ben neye benziyorum?
Kılıçdaroğlu.
<laughs>
Teşekkür ederim.
He? Kim gelsin?
<laughs> Çok iyi. Ben neye benziyorum? Mesela ben neye benziyorum? Chat. Ben neye benziyorum? Yazmayın. Adama. Teşekkür ederim. Big, sen çok özlemişsin beni ya. Sadullah Ergin kim? Ercün. Ercün yalnız. Sadullah Ergin kim? Bakabiliyor muyum yayında? Merak etme. Merakımdan bakıyorum. Benziyorum. Eski Adalet Bakanı Sadullah Ergin AK Parti'den ayrılanları arayıp senin için hayırlı olmayabilir tekrar gel diyenler var. Peki. Dudağına bıyığımı sürttüm tabii. Evet.
He? Kim istiyorsun? Kılıçdaroğlu gelecek.
Onlar mı gelsin? Evet. Çok iyi olur değil mi?
Altılı masa gelecek.
Abi ama Kılıçdaroğlu gelsin diyor ya, söyleyebilir. Sen de Tayyip Erdoğan devam etsin diyebilirsin mesela. Bunda bir şey yok. Bu normal. Yani kimi
Aa!
Önce bir işini, kendi işini yapsın, evinin işini yapsın o.
Meral Akşener mi?
Evet, biz yapacak deriz ya onun işini.
Evet.
Meral Akşener bir, yani önce kendini...
Hocam ne cinsiyetçi bir yorumdu bu ya. 40 yıl düşünsem ben yapamam bu cinsiyetçi yorumu. Ben yapamam bak, kafam çalışır böyle şeylere ama yapamam.
Şey toparlasın bir.
Evet, tepki mi çekti diyorsun abi?
Tabii ki tepki çekiyor yani. Ben oy vermem zaten de olsa da vermem.
Ha, bu ayrıldıktan sonra mı? Meral Mami. Masayı dağıttıktan sonraki olay mı acaba?
Olmasa da vermem.
Altılı masaya vermem diyorsunuz yani.
Ne diyeyim vermem. Yani 40 kişinin içine girdi. Erkek adam girer erkeğin içine. Kadının içine kadın girmez yani. Şeyin içine.
Elinin hamuruyla girmesin diyorsun yani.
Tabii canım. Erdoğan ne
Baya <laughs> baya baya seksist yani.
diyor? Git diyor evinde, kıçını kır evinde yat diyor.
Wow.
Otur diyor. Akşam gelsin enişte.
Kadınlar siyaset yapamaz mı yani abi?
Yapar, yapmaz değil, yapar. Yapar ama
Yapar ama yemeğini de yapar falan.
Siyaset değil ki. Soytarlık.
Biliyorsunuz Meral Akşener altılı masadan kalktı. Vatandaşa soruyoruz. Nasıl buldunuz son dakika gelişmeyi?
Kim Meral Akşener'in ailesi işte bilmem nesi full siyasetçilerle dolu.
Bize niye soruyoruz? Onlara soracaksınız.
Onlara sor, onlara. Niye kalktınız ya onlara sor.
Niye kalktılar peki abi? Var mı bir mantığınız?
Var tabii, niye yok mu yani?
Var, ne mantıkla sizce?
He?
Ne mantıkla? Kılıçdaroğlu'nu istemiyoruz dedi.
Ya hepsi Pepe kalemsiyle bunların hepsi.
Ya ben 15 yaşında bakkaldan biz top oynarken 14-15 yaşında top oynarken 50 kuruşa, o zaman büyük 50 kuruşlar vardı. Küçüktü. Ben 6-0'ın atıldığını da hatırlıyorum ben. O zaman bir bardak çekirdek alırdık. İşte ne bileyim 15 kuruşa kola alırdık. Küçük kolalar vardı. İçe içe oynardık. Nerede şimdi kola alıyorsun? Ya bunun ekonomisi
Doğru lan. Ben Hatay'a gittiğimde, bu arada Hatay için F alalım. Hatay'a gittiğimde Küçükken şey hatırlıyorum. Erco hatırlıyor musun? Biz şeye gidiyorduk. İnternet kafeye bırakıyorlardı. Bizi zurna dürüm falan yiyorduk. 5-10 lira falan. Zurna dürüm böyle bitmiyordu. Yani çöpe atıyorduk zurna dürümü. Yiyemiyorduk çünkü o kadar çok malzeme var ki içinde. 5 lira falan da o. 5 lira 5-10 lira falan da o. Zurna 1 metre. 15 kuruşa çat kola alıp kaldırıma sürterdik. Zurna 1 metre değil mi ya? Ben abarttım mı 1 metre? Yo, 1 metre 50 santim miydi lan? 1 metre ya.
İyisi kötüsünü geç. Ya ben bu dayıları anlamıyorum ya.
Nerede geçirdin Tracer?
Eskiden yol yok. Lan eskiden ben kalktığını bilmiyordum. Affedersiniz, çok affedersiniz. Bilmiyordum ya. Biliyor muydum? Ben evliyim şimdi 2 senedir. 2 senedir evliyim ben şimdi. Ama ne yaptım? Büyüdükçe öğrendim. Büyüdükçe öğrendim. Ya devlet budur abi. Büyüdükçe, geliştikçe öğrenir devlet, tamam mı?
Yani abi ne demeye çalıştı anlamadım ki. Argüman ne? Gitsin mi kalsın mı? Ne diyor anlamadım ki ben. Anlayan var mı? Ben anlamadım. Açık konuşmak gerek. Kolalar ucuzlasın demek istiyor. Ben de onu anladım. Kolalar o mu dert?